Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Best Buy'dayız. Best Buy'da elektronik aletler, fiyatları, onları araştıracağız. Ben de kamera bölümünde mikrofon bakacağım. Aa, tripod da varmış. Tripod da olabilir. Tripod, mikrofon. Bakacağım. Beraber de fiyatlarına bakmış olalım. 19 dolardan başlıyor. 29 dolar. 29. Bunu daha önce kullanmıştım. Bunlardan değil de muhtemelen yakında bir tane alacağım. 135. 14 dolar indirimi varmış. Abi çok güzelmiş. 119 mu? 119 mu? Aa, bak bunlar da çok güzel. Son dönemde bunlar favori oldu. Şunlar. Minicik kamera. Ama inanılmaz güzel çekiyorlar. Osmo 4K çekiyor. Bu 4K çekiyor. 199 ve çok güzelmiş. Ben çok beğendim. Ne bunun adı? Osmo. Osmo Action. Ben buna baksam mı ya? Çok beğendim. Evet. 1049. Bu da çok güzelmiş. Bu minicik şey. Telefonu mu tutuyor? Ne kadarmış? 19 dolar. Nasıl yani? Nasıl tutuyor ki? Böyle oluyor. Böyle açılıyor. Ne alaka? Allah Allah. Şundan mı alsam acaba? Tablet, tripod, kamera. Hepsini tutuyormuş. 14. 14 dolar. Görüntüsü de güzelmiş. Ha, 34 böyle bir şey de varmış. 34 dolar. Aa, bunu mu alsam? O da çok güzelmiş. 49 dolar. Şöyle bir canavara dönüyor. Telefonu da her yere bağlayabiliyor. Şuraya bak. Çok iyiymiş. 49'a onu mu alsam? Şimdi telefon için almam gerekiyor bir şey. Telefon hep yanımda ama tripodlar da var. İşte bu. Benim bölümüm. Şimdi arkadaşlar benim asıl amacım video çekeceğim için yani hem telefon için tripod hem de makinem için tripod.
Kaybettim kendimi, hükümsüzdür. Şurada bir şey buldum. Şöyle bakalım önce. GoPro kameralar 7, 299 dolar. 9, 399 dolar. 499, 399, 270, 49, 199. Bunlar bitmiş. Aklıma bir şey takıldı. Burada. Nerede? Bakayım, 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 bakayım. Burada bir şey var. GoPro 9. 79 dolar diyor. Şimdi onu soracağım. Nasıl 79 oluyor? Ne ayaksınız siz? Videomu, kameram bu. Birkaç şey aldım bu arada. Böyle bir kit aldım. İçinde mikrofonu, tripodu, rüzgarlı çantası var. Burada başka bir kit soracağım. Hangisi avantajlı diye. Ve. Ha, Fortnite. Bilenler bilir. Fortnite fiyatları, silahları. Ne kadar? 37 lira. Ama değişiyor sanırım modelleri. 14 liraya daha küçük olan var. 22 liraya daha büyük olan var. Buradaki 37 idi zaten. Yoğun çalışıyorum. Gerçekten yoğun çalışıyorum. Bir günlük temponun videosunu falan çektim. Onları da kanala atacağım. YouTube'a biraz daha ağırlık vermek için bir şeyler almayı düşünüyorum. Bu neymiş? Şarj. Charge edin. Charge. Bir arkadaş öyle diyor. Charge ettim mi? Tripodlar 109, 69. Şimdi bana böyle bir şey lazım değil. Bunlar büyük ve ben bunları taşıyamam. Taşımayacağım da. Artık daha portatif, daha rahat olmam gerekiyor. O yüzden elimdeki gibi küçük ya da buna benzer küçük hem telefon hem de makinede kullanabileceğim bir şey olması gerekiyor. O yüzden bunları tercih ettim. Kasaya gidip bakacağım. Kaça patlayacak falan değil. Aynı yerde dönüp duruyor.
Elemana soracağım da saatlerdir tutuyor bu da bunu. Bir türlü soramadım. Ben kasaya doğru gideyim. Bakalım kasada ne var. Aa, lensler varmış. Nikon. Ben Canon'cuyum ama. Nikon. Aa, çok güzelmiş. 18-300. Bilen bilir. 629 dolar. 70-300 bu. Görüyor musun? 10-20. Bu 50 mm. Can da 50 mm. Her zaman hayat kurtarır. 35 mm daha candır. Her şeyi kurtarır. Hayat kurtarır. Kart da almalıyım. Hafıza kartım da yok. Bir tane var sadece. Hepsi evde kaldı. Hepsi kayboldu. Aslında tarım cihazı falan da. Ben niye içimden konuşuyorum? Biri söylesin bana. Niye mıy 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 konuşuyorum? Ah, SanDisk var işte burada 32 GB. Bitirmiş ya buradakileri tabii canavar gibi. Bitmiş bunlar. Bu kaçmış? 32 GB'lar. Bu 32'ymiş. Bitmiş. Yukarıda 64 var aslında. SanDisk'in 64'ü daha candır. Gerisi heyecandır. Bundan alayım bir tane bence. Çünkü bana çok lazım olacak. Bunda bunun arasındaki fark ne acaba? Bu da 64, o da 64. Ha, 150 birisi. O da 150 birisi 130. Bundan da alayım. Bakalım 128 varmış. Onu bıraktım. Öbürünü aldım. 128 36. Giderek insanın canı çekiyor. Giderek başka şeyler yapıyorlar. Sony varmış. Evet, Sony'nin daha ucuzmuş. <laughs> 120 GB 169 lira. Onun daha zamanı var. Onun da zamanı gelecek. Hepsinin bir zamanı gelecek. Hepsinin zamanı gelecek. Hepsini paylaşacağım ben sizinle. Tek tek paylaşacağım. Şimdilik bunlara gücüm yetiyor. Şu an umarım yeter. En azından harcamalarımı ona göre yapıyorum. Ona göre kısıtlamalarıma gidiyorum. Bana bir kart lazımdı. Batarya lazımdı. Batarya alamıyorum şu an. Bir tane kart, bir tripod, bir rüzgarlık, yani mikrofon. Notlarımı aldım. Kağıtlar oluyor. Genelde cebime atıyorum. Bu tür kağıtlar atıyorum cebime. Not kağıtları. Bunlar bana her şeyi hatırlatıyor. Görebiliyor musun? Bugün çarşamba. Çarşamba Best Buy'a git. Mikrofon, batarya ve kart al. Mikrofon, batarya aldım. Kart aldım. Batarya almadım. Mutlaka batarya mutlaka şarj et. Perşembe günü. Araba kirala. Burayı gösteremedim.
Perşembe günü araba kirala. Daniel diye bir arkadaşım var burada. Onunla beraber downtown var. Oraya git. Kıracağım bunu ya şimdi. Buradan mı? Vazgeçtim. Kırarım şimdi. Teknolojiden o kadar anlamıyormuşum demek. Allah'ım, insan kaybolacak. Temiz hava için yapılanlara bak. Aslında benim burada video çekmem lazım ha. Ne güzel parlıyor yüzüm. Böyle mi koysam? Şöyle koyayım. Böyle bir kapak fotoğrafı mı olsa? Hatta şöyle buradaymışım gibi. Bu benim kapak fotoğrafım olur. Okan, duydun mu? Zamanla bunu da çözeceğim. Genelde fark ettiyseniz kanalda hep çocukları konuştururdum. Evet, böyle bir çamaşır makinesi 1499, 729 alttaki 1499. Bu da bir makine. Çamaşır makinesi. Bunun kapağı değişikmiş. Eski merdaneli makinelere benziyor bunlar. Ama görünümüne bakmayın, canavar gibi yıkıyorlar. 4000. Şu marka Türkiye'de yok sanırım. Tank. LC. Hi. White'ı biliyoruz zaten. Bunlar koca ekranlı şey gibi. Tesla gibi. 4000. Bu yandakini anlamadım. Ha, taksit fiyatı. 12 ay taksitle ayda 337 ödeyebilirsiniz diyor. Buradaki satılmış. Burası buz bölümü. Hadi Türkiye'de. Soğuk su ve buz. Oradan. Mini bar tarzı. Heh, bu ekranları çok seviyorum ben. Koca ekranlı. Bilgilerini de veriyor. Şöyle kocaman dolaplar. Aileler çok kalabalık.
Bakalım eğlenceli ne varmış. Stream müzik. Müzik.
Enjoy your favorite music right from your family hub.
Basamıyoruz. Kapat. Kapat. Telif yiyeceğiz. Kapat. Robotlar şu şeyde Türkiye'de çok şey oldu. Moda oldu. Ev temizleyen robotlar. 599 dolar. 599 lira. Öyle düşünün. Kur bazında falan düşünmeyin. Yani eğer 8 ile çarpacaksanız o zaman buradaki alınan maaşları da 2000 lira alan maaş alanlar da o zaman 8 ile çarpsınlar. O zaman 16.000 lira alsınlar. Öyle düşünün. Böyle değil. 149 lira. Şu kocaman. İnanılmaz güzel. Halı yıkama. 199 dolar. Dyson. Ki yani bu pahalı. 699. Böyle düşünün. Evet. Canavarlara geldik. Çamaşır makineleri ve kurutma makineleri. Mutlaka şey yapıyor. Çamaşır ve kurutma makineleri mutlaka her evde oluyor. Uslu uslu oturuyor. Tıraş makineleri. Telefonlar. Hala kullananlar var mı bilmiyorum ama ev telefonları. İş yerlerinde kullanılıyor. Panasonic ne kadarmış? 70 dolarmış. Fırınlar. Fiyat yazıyor mu? 136. Bir Sharp yani. Canavar gibi de çalışır. Hi. Tabletler 149. Bunlar tablet tutacağı. Öğrencilerimde vardı. Çok da işe yarıyor. Speakerlar. Dur, ilgili olan vardır. 79 dolar. 99 dolar. Oo, canavar gibiymiş. Ne ses çıkar bunlardan. Bizim Türkiye'de Şahin'e, Doğan'a takıyorlar ya işte onlardan. Ha, bizimki gelmiş. Service dog yazıyor farkında mısınız üzerinde? O şey demek. Yani sahibine, dostuna yardımcı olan, yol gösteren anlamında. Printerlar, yazıcılar 49 dolar. Bu HP 108'miş. HP farklı modeli 138.
Bakayım ben amacıma kavuşacak mıyım? Bunlar küçük küçük şeyler. Küçük ıvır zıvırlar. Genelde çekime izin vermezler ama şu an kimse bir şey demedi. 299, 399, 499 biliyor. Şaka abimiz de burada. Shaquille O'Neal. Yazıcılar ve canavar gibi bilgisayar. Acer'ın bu. Oyuncular bilir. Oyun bilgisayarı. Tabletler minik. Aa, çok güzelmiş. Kalemi de yanında. 399 Microsoft Surface'miş. 699. Bu da onun abisi. Çok güzel görünüyor ya. Kendisi şöyle açılır kapanır. Şimdi kapatmayayım. Bunlar da demek ki son dönemde bir bilgisayara koydular. Bilgisayar fiyatlarına bakalım. 229 lira. 219 lira. Üstüne basa basa diyorum. Lenovo 229. Bunun Lenovo IdeaPad 3 geçen işte Black Friday'de indirime falan girmişti. 149 dolara aldım. Bunun muhtemelen ya bir küçüğü ya da bir büyüğü oluyor. Bakayım. 206, 3 GB. Aynısı, hiçbir farkı yok benimkinde ama burada yazılar falan var. IdeaPad olduğu falan belli. 3 olan. HP 499 dolar. 629 dolar. O kocamanmış. Kaç inç? 17.3 inç. Çok güzelmiş ya. Kocaman ekran. Dur. Neyse alayım. HP, Lenovo. Heh, şahane. IdeaPad 3. Demek ki o serinin bir üstüymüş. Fiyatı ne kadar? 386. Ben kaça aldım? 149. Barış Bey'e buradan selam. Barış Kaynaroğlu sağ olsun. O indirimde olduğunu, o dönemde bilgisayarım olduğunu, bilgisayarım kırıldı benim. Onların hepsini anlatacağım size. Kırılmıştı. İndirimde olduğunu söyledi benim. Black Friday'e denk geldi ve o dönemde 149 dolara aldım. Burada tax diye bir şey var. Vergi sonradan ekleniyor. 164 dolara geldi bana. Çok sevindim şimdi ya. Bu.
Rengi farklı benimkinin. IdeaPad 3. Bu çok güzelmiş. Canon. Ama çok beğendim. Şeffaf. Ama çok iyiymiş. Masaüstü bilgisayar gibi. 199. Buraya bakalım. Asus sanırım bu. Evet. Asus 699. Son dönemde şeye çok benzer etmeye başladılar. Apple'a çok benzetmeye çalışıyorlar. 799 buradakiler satılmış. 2199. Niye bunun nesi var mı? Uçuyor mu? Ha. Oyuncu bilgisayarları. Işıklandırma falan şahane. 1799. Ekranları da çok güzel. Dokunmatik değilmiş. 899. 1149. Ekran çok güzel ama. Ha, bu şeymiş. Tamam. Dokunmatikmiş. Tabii ki ne gireceğiz? Umarım arkadaki müzik bize telif yaratmaz.
Some Samsung ones.
Hadi be gel. Videos of Güven Öğretmen YouTube.
Actually a laptop. It's like a
Tıkla.
You know the thing I like about MacBooks better than other computers? Most, like other ones? Yeah.
İnternet niye bu kadar kötü ya? Hadi tıklayalım. En favori videolarımızdan biri. 5, 4, 3, 2, 1. Doritos Quiz ödüllü 4 işlem turnuvasına hoş geldiniz. Ne internet olmuş arkadaş. Koca yere bir tane modem koydular.
Vazgeçeceğim. 3 2 1 1. Hadi 1. Evet, geldi. Bütün çocuklarımı öpüyorum. Bye bye. Evet, alışveriş bitti. Alışveriş bitti. Faturamız burada. Herhangi bir durumda, herhangi bir problem olursa 16 Ocak'a kadar getirebilirsin dediler. Umarım problem çıkmaz. Umarım sorunsuz bir şekilde videolar çekerim. Best Buy'dan bu kadar. Birkaç elektronik alet çektim. Hazır alışverişe gelmişken video çekeyim dedim. Umarım beğenirsiniz. Lütfen abone olun, yorum yapın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Herkese iyi tatiller.